Hemen Lala Mustafa Paşa Camii'nin şöyle tekrar göstereyim. Önündeki musalla taşlarına bakalım. Bunlar da özel taşlar. Bakın burada Haçlı Krallığı'nın bayrağı, flaması bulunuyor. Burada yine Latince şöyle dönersek aslında böyle bir kitabe taşmış bir flama da bu tarafta bulunuyor. Şimdi bunun üzerinde e, Müslümanlar cenazelerini kaldırıyorlar. Bakın şurada arkada da şunları görebiliyoruz. Hatta bakın şurada atın koşum takımına. Duvarda da şöyle bir detay gördüm. Burada da böyle bir deniz kabuğu fosili. Artık bu o kadar çok erimiş ki içinden çıkmış. Gerçekten Gazi Magosa'nın ikonu bu cami.